Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Erzurum'dan daha soğuk esprilerle sizlerleyiz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Evet, hazır. Ne?
Yatak, börek, su. Ha, su böreği.
Sizce bu nedir?
Kesme çorbası.
<laughs> Evet, doğru.
Evet, alkış, alkışlıyoruz bu komik arkadaşımızı.
Biraz Cansu'ya da izin verelim. Cansu, bunu başarabilirsin bence.
Hasan Kale.
Sizce bu nedir?
Gül.
Gül.
Evet. Gülün rengi hangi renk?
Sarı. Sarı.
Bu ne yapıyor?
Dans.
Sarı kız oyunu.
Hayır.
Palyaço olarak mı ele aldık?
Hayır, bak bu ne yapıyor? Hani
Kolları yukarıda.
Oynuyor.
Gel gel yapıyor.
Sarı gelin.
Evet.
Evet! Evet, bu işte! Bir saat oldu ya!
Erzurum'dan daha soğuk espriler köşemizin sonuna geldik. Bu haftanın kazananı Enes.
Ne kazandı?
Hiçbir şey.